Dünyanın en iyi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda ablam var. Abla, seninle ilk defa video çekiyoruz.
İlk mi?
Ya ilk. Çünkü biz ablamla arkadaşlar bir tane video çekmiştik ama videoyu yüklemeye çalıştım, yüklenmedi YouTube'a. Hata verdi. Gel abla, gel abla. Buraya girelim. Arkadaşlar bugün iki oyuncu arkadaşını çek oynuyoruz.
Takıldım buraya.
Ya bağır bağır, sesin duyulmuyor sonra. Ya da chatten konuş. Şöyle.
Hazırım.
He?
Hazırım hazırım.
Selam. He? Evet, shift'e basıyoruz ve tamam. Okey. Ben şimdi seni çekiyorum. <laughs> Bak sana
Fren partisi.
ya fren partisi mi? Bak frene basıp bırakıyor. Basıyor bırakıyor. Onda bir tane arkadaşlar oyunu anlatayım. Bir tane fren butonu var arkadaşlar. Ben onu çekiyorum. O düşecekken fren butonuna basıyor ki düşmeyelim. Bak. Kral Bay Cimcim de. Kral Bay Cimcim de.
Kral Cimcim hadi geç.
Tamam. Oo kral. Lan. <laughs> Bu oyunu ikimiz de çok severiz. Gerektiğinde frene bas, tamam mı? La şimdi basma. Arkada görebiliyorum arkadaşlar. Ah!
<laughs>
Allah. Gel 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 gel. Tam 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 frene basma da götüreyim seni. Ya abicim. Tamam. Hadi gel. Bu sefer sıra sıra. Şimdi ben vagondaki olacağım. Vagondaki hali göstereceğim oyun aman izleyiciler. Ha ya!
Gel şuraya.
Ya Bacon git ya Bacon. Bacon. Banlıyorum oyundan, şakadan şaka. Benim sunucu falan değil ki. Nasıl banlayayım? Heh. Bakın burada bir tane fren şeyi var.
Kendi kıyafetimden giymiş ama.
Aa, saçlarınız da aynı.
Ama benim neden saçım düzgün değil?
Senin neden saçın düzgün değil mi? Abla, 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 abla. Fren. Fren partisi, fren partisi, fren partisi. <laughs> Fren partisi, fren partisi. <laughs> Aa, boşluk tuşuna basınca da oluyormuş bende.
Sakın niye?
Aa, fren partisi. Fren partisi, fren partisi. La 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 la. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ama şey Ya boşluk tuşuna basınca, yani space'e basınca fren olması pek güzel olmadı ya. Ben elimle fren yapacağım ama şimdiki frenlememe gerek yok. Kaka bak, kaka diyorum ya. Abla bak şimdi ben seni sona kadar götüreyim mi? Lan gerektiğinde frene bas. Tamam.
Lan deme ablana.
Lan deme lan, babam kızıyor lan. <laughs>
Ya yapma.
Lan! Ya yapma ya. Ya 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 ya. Neden? Ama sen bağır, duyulmuyorsun. Belki de hiç duyulmuyor sesin. Gel. Gel gel. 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 Tamam. Çıkamıyorum. Ha tamam. Birazcık daha bağır. Sesin kesin duyulmuyor. Zaten uzağımdasın. Duyulmuyorsun. Bağır bağır.
Nereye?
Nereye mi? Ebemin köyüne. <laughs> Ne?
Öyle kötü konuşma ayrıca. Lan o kadar da basma.
<laughs> Fren partisi. Fren partisi.
Amanin.
Doktorumun köyüne işte. Nereye gidiyoruz? Doktorumun köyüne.
Ahmet.
Tamam. <laughs> Lan! Oğlum! Lan! Düğün oluyor lan dışarıda. Lan camı kapat, sesim duyulmayacak. Lan! Lan düğün falan yokmuş lan. Arabadan geliyormuş lan. O kadar ses mi açılır?
Deme lan.
Lan deme lan, babam kızıyor lan. <laughs> Lan deme lan, babam kızıyor lan. Tamam tamam oğlum, tamam. Tamam abla tamam. Ya frene basma. Sen kralsın de. Sen kralsın de yoksa. Ne? Ya duymuyorum. Hadi. Kralsın de. Hadi.
Egoist misin oğlum?
Ya hadi.
Hadi.
Tamam. Hadi gel ben de. <laughs> Ya frene basma. Tamam gideceksin sonunda. <laughs> Tamam tamam tamam. Özür özür. Gel. Lan. Başka biri mi girdi? Ha tamam.
Evet. Gel kanka. Gel gel. Sana bir söz vereceğim. Hazır mısın? Eğer frene basmazsan sana lahmacun alırım. Lütfen. Basma artık. Hadi basma ha tamam. Ya! Bak ben bas dediğimde bas. Lan! Yürüdü diye öldü. Tamam şimdi frene basma. Frene basma! Dur bas bas bas. Heh tamam adamsın. Aa! Aa! Heh tamam. Ya sen de git. <laughs> Ya git. Aa! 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 Lan düşüyorduk.
Şimdi burada ne yapıyoruz anlat.
Burada yeşil ışık yanınca gideceğiz. Aynı bizim trafik gibi. Yani trafik işte. Bizim trafik. Bizim trafik değil de trafik işte yani.
Hey hey hey.
La lan lan yürüyemiyorum ben tamam.
Tek tek tekerim dışarı. Heh.
Tek tekerin dışarıda mı lan?
Öyleydi.
O ne demek lan? Dışarıda ne demek? Tek tekerim dışarıda. Ama en azından bayağı bir ileri gittik. Sen benim yanıma gel.
Kaç?
Hadi ha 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 ha.
Burası ne?
<laughs> Bağır birazcık daha. Sesin duyulmuyor. Bu arada kendini tanıtmadın.
Tanıtmayacağım.
Tamam. Kendini tanıtmamayı şey yapıyor. <laughs> Ay. Ha?
Ben geldim şurada.
Ya sessiz konuşma.
Of, konuşmayacağım sesi.
Sesin duyulmuyor ki. Hadi bakalım. Abla ne hissediyorsun?
Frene basmanı hissediyorum şu an.
<laughs>
Frene bas.
Tamam daha yola bile çıkmadık. Fren partisi, fren partisi, fren partisi, fren fren partisi. <laughs> Fren partisi, fren partisi. Şaka lan şaka hadi. Yola ben sensiz devam edeceğim. Hadi bay. <laughs> Şaka lan şaka. Sen olmadan devam edemem ki. Lan! Lan!
Frene bassana.
Bastım oğlum bastım.
Oğlum mu?
Abla özür dilerim.
Gidebilir miyiz?
Fren partisi, fren partisi, fren partisi de fren partisi. Çek beni çek. Ben frene basarken çek. Senin suçun. Ya öyle bir şey yok ya.
Nereden benim suçum oluyor?
Senin suçun oluyor. Benim sıram hadi. Şimdi ben çekiyorum. Ya başkası girdi.
Başkası birinde.
Ya hayır ya benim sıram. Şimdi ben çeken oluyorum. Ya ama benim sıram ha tamam. Tamam. Hadi başlayalım. Şöyle cime. Gel. Gel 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 gel. Gel şimdi sen gel. Gel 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 gel. Gel dostum gel. <laughs> Ehliyetin var mı?
Yok.
Benim de yok. Yani az sonra düşebiliriz. Ama bunun ehliyetle alakası yok da. Neyse. Canım sıkıldı. Araba var ya oyunda. Yani pek arabaya benzemiyor ama.
Vagon.
Vagon işte. Vagon sürmek için de ehliyet gerekir dostum. Aa! Tamam bir an düşeceğim sandım. Bir an.
Vagon, vagon park.
Ya.
<laughs>
Lan. Lan. Tamam. Neden pembe saçın var senin? Neden senin pembe saçın var? Onu sorabilir miyim? Neden pembe saçın var oyunda?
Pembe eşarp gibi düşün. Öyle yaptım.
<laughs> Pembe eşarp gibi düşün. Evet kesinlikle çok eşarpa benziyor. <laughs>
Başka bir şey yoktu yapabileceğim.
Tam eşarp koysaydın o zaman.
Yok ki.
Varsa da Robux'ludur. Neden bilmiyorum. Fren partisi, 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 fren partisi.
Neden?
Partisi dediğim arkadaşlar partisi yani. <laughs> Şakasına öyle bir an dilim falan döndürdüm. Değişik bir cümle yaptım. Hadi. Hadi lan. Şaka şaka. <laughs> Şaka lan şaka, hadi gel. Hadi gel.
Gel lan arkandayım. Ya abla ya başka biri girdi. David diye biri girdi.
Gel.
Ha neredesin? Neredesin lan? Ha neredesin? Ha tamam. Çık. Başka biri girdi.
Gel buraya. Arkadayım.
Lan çıkamıyorum. Ha tamam.
Arkadayım.
Ha tamam girdim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Zeren. Sana bir şey diyeceğim. Frene hiç basmayacağım ve bu sayede yok olacağız. <laughs> Boğazım. Boğazım. Yürüdü diye öldü. Bay Cimcim'in çarptığı ağacı yer değiştirip sonra da Zeren'e çarpması ve Zeren'in de oradan düşüp sonra da boşluğa gidip kara delikle tanışması. Ne kadar güzel bir hikaye. <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Hiç frene basmayacağım demiştim. Ayrıca az önce ben şeyde değil miydim zaten, vagonda değil miydim? Neden ben çekmece olmuyorum? Aman çeken olmuyorum. İki kere çeken olacağım. O yüzden. Aman zira partisi diyorum ya. Fren partisi. Fren partisi. Fren partisi verme, tamam mı? Ben verdim ama sen verme. Çünkü izin yok. Onu yapmak için şu izni alman gerekiyor. O izni almak için şu izni alman gerekiyor.
De Friend Party. Lan. Öldük.
Lan! Ya!
Başlamadan öldük ha.
Ben iki kere çeken olacağım. Bir tane bug oldu. Bug oldu. İki kere çeken olacağım. Hala. Bir hakkım var. Çünkü sen iki kere çeken oldun.
Sonra oyun bitecek ha.
Abartma. Ha tamam. Böyle. Bak fren partisi yapmak için şu izni alman gerekiyor. Hebe.
Friend Partisi. Hadi Ahmet.
<laughs> Ne yaptım biliyor musun?
Ne?
Hebele hebele. Hebele hebele izni lazım. Lan! Tamam. Tam tam sakin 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 sakin. Dur. Bay Cimcim kraldır de. Tamam. Bay Cimcim kraldır de. Lan lan.
Bay Cimcim'in ağzına vurasım var.
Tamam. Bay Cimcim'in ağzına vurası var dedi o yüzden.
Bay Cimcim'i dövme challenge.
Bay Cimcim'i dövmeye çalışıyor. <laughs> Tamam ya. Ya ne alaka, ne alaka, video çekiyoruz, ne alaka? Acaba ne yaptım? Şakasına şey yaptım.
Benim sesimi duyamıyor. Sen niye söylüyorsun madem bunu?
Senin sesin duyulsun. Şaka lan şaka.
Abla şimdi gel. Gel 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 gel. Şimdi havada asılı kaldım. Sana bir hikaye anlatacağım.
Arkamızda ikizler var.
Senin geçtiğin, nereden biliyorsun ikiz olduklarını?
Aynı giyinmişler. Pişti gibi.
Pişti. <laughs> Pişti giyinmişler diyor. Gel bak gel. Gel gel gel. Sana bir şey diyeceğim. Bu senin az sonra geçmek üzere olacağın yolda tam 15 tane ağaç vardı. O ağaçları kestiler ve 15 tane ağaç koydular. O ağaçlar yer değiştirip yürürken <laughs>
Beni aşağı atıyorsun.
o ağaçlar yürüyerek giderken boşluğa düştüler. Ve o ağaçlardan biri bir gün gelip diğer kişilerden o kişilerden intikam aldı. İntikamını aldıktan sonra uykuya döndü ve şu an o ağaç, bu ağaç, bu ağaç. Biliyor muydun?
Tamam hadi buraya girebiliriz.
Aa!
Girdim. Tamam.
Ah, tamam. Ve bu mantar büyülü bir mantar. Bu mantarı yersen ölürsün. Bu kadar. Frene basma. Gerektiğinde bas. Ya basma basma. Bak ben bas.
Bak gerek yok.
Beni sinir ediyorsun ama sen. Hadi gel. Son bir hakkımız kaldı. Bu turdan sonra video bitiyor. Fren partisi, fren partisi, fren partisi, fren partisi. Ama birazcık bağırarak konuş. Hiç kimse seni duymuyor.
Ben bağırmam lazım.
Ya sanki.
Beni duymaları için bağırmam gerekiyor.
Tam bağır o zaman.
Lan lan lan! Ne yaptın ya?
Ben bilmiyorum. <laughs>
Nasıl düzelteceğiz bunu şimdi? Tek şöyle bir.
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Dur.
Şey yok. Hadi aşağı at bari bizi.
Tamam aşağı atlayalım, sonra bir tur daha yapalım. Çünkü bu tur olmadı. Dur reset çek ya. Tamam. Bu turu da bitirmek için son turumuzu yapıyoruz. Az önceki tur reset atmak zorunda kaldık. Hadi gel. Heh, tamam çift. Okey. Hadi başlayalım. Gel. Gel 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 gel. Oh! Yürüdü diye öldü. Yürüdü. Bak bu gördüğün şey var ya. Bunun verdiği ışık var ya. Yer değiştirip mantar olmuş. Mantar öyle doğmuş. Biliyor muydun?
Biliyor muydun? Mantar bir ışıktır yani. <laughs> Ya tamam, bitti bitti. Evet. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum. Abla, demek istediğin bir şey var mı? Hayır diyor. Hadi bir şey de izleyicilere. Hadi. <laughs> Bak demezsen video bitmiyor.
Tamam. Kitaplarını okusunlar.
Ne?
Ablalarını sinir etmesinler.
Kitaplarını okusunlar, Allah'ını sinir etmesinler diyor. Ne alaka bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sizi çok çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Zaten bir de chatten bir şey de onu. Çünkü canım sıkıldı. <laughs> Tamam neyse. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bay bay. Bitti bile.